Bugün sizinle Turkish Boy ve biz bugün Military Tycoon oynayacağız. Yani savaş Tycoon'u bilmiyorum işte. Evet, ben biliyorum bayağıdır Roblox'la ile ilgili bir video çekmiyorum ama bugün çekeyim dedim. Burada bize <sighs> bayrak seçmeyi istiyoruz ama burada Türkiye var. Seçemiyoruz. O yüzden bizim yan komşumuzu alalım. Kim alalım? Yan komşumuz olarak. Kafadan bir uyduralım. Burada Türkiye var ya, onun yakınında Nijerya var. İtalya var. Bu kadar. Nijerya ile İtalya. Ben daha çok İtalya'yı severim yani. İtalya böyle Fransız. Ay Fransız diyorum. Bonjour işte oralarda falan. İtalya öyle hatırlıyorum. O yüzden İtalya'yı ben aldım. Başladık, bu benim karakterim. Ya tipe bak ya. Allah, sen nereden çıktın? Ne vuruyorsun lan? He, biz para mı kazanıyoruz öyle? Bu para mı bizim? Bizim paramız. Ama çok fena ateş ediyorlar. Hadi durmayın, ateş edin, çalışın. Dur bana vurma bari ya. Görmüyorsun, görmüyor musun? Ben daha çocuğum ya. Tipimi görmüyor musun? Küçük ayaklar. Aha, duvar. Çok mantıklı. O ne? Aa, ben bunu alırım. Allah. Kim beni öldürdü lan? Terbiyesizler. Tamam, sakin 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 sakin. Sakin. Sakin kardeş. Yürü git. Ben burada yokum kardeş.
Ben çok korktum be. O yüzden sessiz oldum be. Onun ne yazdığını okudum da. Ben bunu ne yapacağım? Bastım. Ben duvar yapmak istemiyorum kardeş. Ne diyor bu? CM. Santimetre mi ya? Ne anlama geliyor CM? Santimetre. Adam santimetre ölçmek istiyor herhalde. Benim yerimi. Hadi hadi çalalım onun şeyini. Hadi iyi gün. Dur lan. Hadi iyi günler kardeş. Lan kalksana. Kalk kalk. Kalk. Tamam. Lan bu niye gitmiyor? Bu gitmiyor. <laughs> O zaman adios amigos kardeş. Adios amigos atlıyorum. Üf. Allah. Allah. Tamam kardeş. Bu nasıl gidiyor lan? Tövbe tövbe ya. Adam sihirbaz. Şimdi parayı alıyorum. Her şey yetiyor. 1500. Bakın her yer yeşil. Ama önce bizim adamlarımız gerekiyor. Ateş etmeleri için. Ben bu silahı niye alamıyorum ya? Free diyorlar. Çok mantıksız bir şey ya. Alıyorum alıyorum olmuyor. Bu ne? Kodes. Ne kodu? Ben nereden bileyim? Burada hiçbir şey yazmıyor ya. Yok almayacağım ben. Ha seslerinizi. Sesleriniz bir geliyor bir gelmiyor ya. Ateş edin. Ateş edin kardeş. Ateş edin. Burada duralım da biriktirelim.
Hadi be. Buna da hep çıkıyor. Tamam. 2000. Sen de geldin sonunda be. Vur. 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 Çok yavaş vuruyor be. Şimdi ben ne yapacağım? Bu ne? Aha silah. Glock. Sonunda ve bari bir Glock alabildim. Ateş be. Kardeşim. Benim yanıma gelmeyin. Tamam, burada mermi var mı? Var var. Gelmeyin lan yanıma. Bende Glock var kardeş. Amerika. Geber. Geber. Çıktı be. Bak senin Amerika canını okurum ha. Adam ol. Adam ol. Adam olacaksın kardeş. Bu ne? Wills. Anam. Tamam lan, haritayı ben severim. Oha. Daha param çokmuş. Değilmiş. Çok değilmiş. Param çok değilmiş de. Aha şimdi yetiyor her şeye. Aha. Şimdi buradan hiç kimse geçemez. Ben hariç. Asgar. Ha, bu şeyli. Ben sandım bedava. Bu da herhalde bedava değil. Alamıyorsak bedava değildir. Paramızı aldık da yetiyor mu lan buna? Oha kostüm aldım. Ne oluyor be bana? Hiçbir şey olmadı. Ben hiç değişmedim de. Ya. İşte değişemedim ben ya. Keşke değişebilseydim askere. Çok güzel olurdu da. Biraz lag oluyor. Ne oldu? Ben ne inşa ettim? Hiç belli değil daha neyse silah alalım. İkinci silahımız uğurlu olsun.
Aa, Uzi, ben bunu çok seviyorum. Dur lan ben. Lan ne oluyor? Dur lan. Bak orada bir tane uçak var. Sıkı lan. Eğil kardeş. Eğil, eğil. Sessiz olmalıyız. Ateş et lan. Gelmeyin lan buraya. Asker yeri burası. Asker olmayan girmez. Bak orada birisi var da. Sıkabilsem. Lan ben hala oturuyorum. Ben de sanıyorum niye bu kadar eğilmişim. Ha, 3000. Aha. Ne yaptık ki biz? Ha, tavanı yaptık. Oy. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu böyle bir küçücük bir kat yaptık. Evin katı, yani askerin katı. Bizim yaşayabileceğimiz işte. Biz burada yaşarız vallahi. Ama bakın burada askerlerimiz çalışıyor. Yani ben komutanım yani. Bakın komutana. Komutan çok güzel değil mi? Çok tipsiz. O yüzden hoşça kalın.